Uzaklaştırıyor. Nissen taç Midtjylland'in. Herning Arena burası. 12.000 kişilik stadyum tamamı. Şu ana kadar gözüken ateşli bir taraftar kitlesi var. Özellikle Midtjylland'in atak yaptığı kalenin arkası. Gol pozisyonu, Bebo vuruyor. Dahlin kurtarıyor. Bebo ile gole çok yaklaştı Osmanlıspor. 8. dakika. Ancak kaleci Dahlin gole izin vermedi. Dakikalar ilerledikçe o maçın ilk 5 dakikasındaki baskıyı kırmayı başardık. Dokunmadı mı diye baktık. Tekrar seyrediyoruz. Evet, top üst direğe çarpmış. Karçemarskas'ın bir müdahalesi yok. Ve gol! Ve gol! Ve gol! Osmanlıspor golü buldu. 20. dakika, ters bir vuruş. Ve Osman demiştik. Öyle olacak. İnanıyoruz. Yolun açık olsun Osmanlıspor demiştik. Öyle olacak. İşte pas. Ters bir vuruş. Topu kendi kalesine gönderen Patrick Bangart. Onuachu'nun kafası. Karçemarskas'ın kurtarışı bir kez daha ekrana yansıyor. 9. dakika. Erdal'ın ortası, kafa vuruşu ıskalıyor. Topu bir kez daha bakalım pozisyona. Hasan'ın müdahalesi. Orta geliyor. Laval yükseldi. Hasan. Orada Delar araya girmeye çalıştı. Pinto. Hasan. Top tekrar onun önünde kaldı. Badu Ndiaye. Bravo Badu Ndiaye. Aman bu top onların önüne düşmesin ceza sahasında Onuachu. Hasan tekrar. Midtjylland baskıyı kurdu. Tehlike var. Hansen vurdurmayalım. Sıyrıldı. Hansen.